Canı yanıyormuş gibi görünmüyor. Umarım yanıyordur. Umarım korkunç acılar içinde ölür.
John Coffey, mahkemede jüri heyeti seni suçlu buldu ve davana bakan eyalet yargıcı seni idam cezasıyla yargıladı. İnfazından önce bizlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Böyle biri olduğum için çok üzgünüm. Lütfen patron. Yüzüme bu maskeyi geçirmesinler. Beni karanlıkta bırakmayın. Ben karanlıktan çok korkarım.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör. Sınırda kalmışlardanız biz hep, sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydın.